Sevgili Başak, seni kocaman bir enerjiyle karşılıyorum. Bugün burada Başak Rehberi kanalında senin için çok özel bir tarot açılımı yapacağız. Hadi gel, bir an için tüm koşturmalarını bir kenara bırak, derin bir nefes al ve kendine bu birkaç dakikalık alanı ayır. Çünkü bugün kartları karıştırırken içimde öyle derin bir his var ki, evren sana bazı konularda cesaret vermek ve bir kapı açmak istiyor. Sanki kalbini sıcacık saracak bir huzur ve aynı zamanda seni harekete geçirecek bir dürtü hissettiriyor. Günün ana teması tam da Başak'ın hassas ayarına dokunan, hem kalbine hem aklına seslenen bir mesaj barındırıyor. Şimdi kartları karıştırıyorum, ellerimi kartlara dokundururken bir an duruyorum ve niyet ediyorum. Bakalım sevgili Başak, evren bugün sana ne anlatacak, hangi yolculuğa davet edecek, birlikte öğrenelim. İlk kartımızı çekiyorum. Ellerim kartların üzerinde gezinirken kalbimde bir sıcaklık oluyor. Parmaklarım sanki bir kartın üzerinde durmak istiyor. Ve işte ilk kartımız kupa onlusu. Şimdi bir heyecan duydum. Çünkü kupa onlusu tarot destesindeki en huzur veren ve duygusal anlamda en tamamlanmış kartlardan biri. Bir düşün, Başak, sabah uyandığında evinde bir sıcaklık hissi var. Belki kahvaltı masasında aile üyelerinle güzel bir sohbet, belki yakın dostlarınla derin bir paylaşım. Kupa onlusu, sevgiyle dolu bir ortamı, ilişkilerde huzuru ve kalpten kalbe akan bir samimiyeti temsil ediyor. Bu kart, bugün senin temel enerjinin aslında içsel olarak ne kadar zengin ve dolu olduğunu gösteriyor. Belki zihin olarak yorgunsun, belki son zamanlarda çok fazla şey düşündün. Fakat içindeki o tatlı huzur alanını, sevdiklerinle olan bağlantıyı bugün biraz daha fark etmen gerekiyor. Diyelim ki annenle uzun zamandır çözülmemiş bir mevzu vardı, bugün bir anda hiç beklemediğin bir zamanda ufak bir jestle aranızdaki buzlar eriyebilir. Ya da evdeki bir ortam sana çocukluğundan bir güven hissi verebilir. Kupa onlusu, iş hayatında bile ekip arkadaşlarınla güzel bir uyum yakalayabileceğin bir günü anlatıyor. Belki huzur arıyorsun ve bu huzurun peşinde ilerlerken aslında tam da o huzur hissi seni bulacak. Bu enerji sana şunu söylüyor. Bugün kalbine bir dokun, aileden veya yakınlarından aldığın sevgiyi fark et. Huzuru dışarıda arama, içeride bulabilirsin. Kupa onlusunun bu sıcak enerjisi, Başak Burcu'nun pratik ve detaycı ruhunu bir an için yumuşatıyor. Sana diyor ki, tamamlanma hissini dışarıdaki mükemmellikte arama, içindeki küçük anlarda bul. İşte tam burada bugün senin için güçlü bir temel var. Şimdi ikinci kartımızı çekiyorum. Ellerim tekrar kartlara dokunuyor. Bir an için içimden acaba bugün hangi konunun üstüne eğilmelisin diye soruyorum. Ve o kart geliyor. Değnek sekizlisi, ters olarak.
Şimdi burada gerçekten durup düşünmek gerekiyor. Çünkü değnek sekizlisi düz geldiğinde hareketin, hızlı değişimin, bir şeylerin hızlıca rayına girdiğinin habercisi olur. Ama bugünkü yolculuğumuzda bu kart ters geldi ve bu özellikle Başak Burcu için bambaşka bir mesaj taşıyor. Sevgili Başak, biliyorum ki sen hep bir şeyleri hızlıca çözmek, sistemleri düzene sokmak ve her detayı yerli yerine oturtmak istiyorsun. Ama bugün evren sana diyor ki biraz yavaşla, bir şeyleri aceleye getirmek yerine süreci sindirerek ve dikkatlice yaşa. Değnek sekizlisi ters geldiğinde hayatında bazı konuların beklediğin gibi hızlı ilerlemediğini hissedebilirsin. Belki iş yerinde bir projenin tamamlanması için sabırsızlanıyorsun. Belki özel hayatında bir ilişkinin bir sonraki aşamaya geçmesi için acele ediyorsun. Fakat bugün bu kart sana diyor ki o acele halinden bir adım geri dur. Çünkü bazen evrenin zamanlaması senin planladığından farklı işler. Belki bir yerden onay bekliyorsun, sürekli mail kutunu kontrol ediyorsun ama cevap gelmiyor. İşte tam bu noktada ters değnek sekizlisi sana sürece güven, beklemekten korkma mesajı veriyor. Başak'ın analitik ve planlı doğası her detayın yerli yerinde olmasını ister. Kontrol sende olsun, her şey tıkır tıkır işlesin. Ama hayatın akışı bazen detaya değil, sabırlı bir bekleyişe davet eder. Bugün bir şeylerin ilerlememesi seni germesin. Düşünsene, bir toplantıda her şeyi anlatmak istiyorsun ama karşı taraf anlamıyor. İşte burada biraz geri çekilmek, olayları gözlemlemek ve sürecin doğallığına güvenmek gerekiyor. Belki bir yolculuk planladın, bir türlü tarih netleşmiyor. Belki bir karar alman gerekiyor ama bir türlü netleşmiyor. Bu kart sana diyor ki, ilerlemenin ve gelişmenin yolu bazen duraksamaktan geçer. Sabırsızlandığında derin bir nefes al ve olayların kendiliğinden çözülmesine izin ver. Hayatın ritminin senin hızından farklı olduğunu bugün kabul et. Bir örnek daha vereyim. Diyelim ki bir arkadaşından bir haber bekliyorsun. Bütün gün telefonunu kontrol ettin ama o mesaj bir türlü gelmedi. Belki bu gecikme sana bir şey öğretmek için oluyor. Beklemek dediğimiz şey bazen olayların olgunlaşmasını sağlar. Başak Burcu her şeyin zamanında ve eksiksiz olmasını ister ama işte ters değnek sekizlisi diyor ki bırak hayat kendi ritminde ilerlesin. Günün düğüm noktası burada. Hızlıca çözmek istediğin şeyler varsa bir an için onları serbest bırak ve kendini yavaşlatılmış bir zamanın kollarına bırak. Aceleci olmadan dikkatlice sabırla ilerle. Ve şimdi geldik son kartımıza. Kısa bir duraksama hissediyorum. Çünkü bu son kart tüm açılımın kilidi gibi. Ellerimi kartlara dokunduruyorum, içimde bir merak, bir heyecan var. Ve işte şeytan kartı karşımızda. Şimdi burada Başak'ı çok iyi tanıyan biri olarak sana şunu söylüyorum. Şeytan kartı genellikle kontrol, bağımlılıklar, sınırlayıcı düşünceler ve kendimizi sıkıştırdığımız alanları temsil eder. Bir anda içimde bir uyarı çalıyor gibi. Başak Burcu mükemmelliyetçiliğiyle bazen kendine çok yüklenir. Her şey kusursuz olsun diye kendini yorar, eleştirir, hatta bir konuya saplantılı biçimde takılabilir.
Bugünkü açılımda şeytan kartı sana şunu söylüyor: aceleyle ilerleyemediğin bir konuda, sabırsızlandığında veya kontrolü kaybettiğini hissettiğinde zihnin seni ya başarısız olursam ya her şey dağılırsa gibi korkulara sürükleyebilir. Bu şeytanın en güçlü gölgesidir. Hayatın akışına güvenmekte zorlandığında mükemmelliyetçilik bazen zincir olur. O yüzden sevgili Başak, bugün sana en net tavsiyem şu: kendini yargılamaktan, neden olmuyor, neden hızlı ilerlemiyor diye kendini eleştirmekten uzak dur. O işin, o ilişkinin, o projenin biraz gecikmesi senin değerini azaltmaz. Senin sürecin, senin iyiliğin başka bir ritimde ilerliyor. Şeytan kartı sana kendini suçlamak yerine kendini serbest bırak diyor. Bugün bir konuda takılıp kaldıysan, sürekli aynı düşünceye dönüp dönüp kendini hırpalıyorsan bir dur. O bağımlı olduğun, seni kısıtlayan düşünce zincirlerini fark et ve bırak. Bugün her şey mükemmel olmalı tuzağından çıkıp olayları olduğu gibi kabul etmeyi deneyimle. Kendini başkalarıyla kıyaslama, kendini sürekli eleştirme, bu zincirleri fark et ve kopar.
Pratik bir örnekle, diyelim ki bir sunum hazırlıyorsun ve bir türlü eksiksiz bulmuyorsun, sürekli düzeltiyorsun. Bir noktada, tamam, bu kadar yeterli deme cesaretini bul. Şeytan kartı, kusur bulduğun yerde aslında kendi değerini hatırlatıyor. Bugün kendine şefkatle yaklaş, eleştirinin dozunu azalt, kontrolü bırak ve biraz dinlen. Şimdi gel, bugünün hikayesini bir bütün halinde toparlayalım. İlk kartımız Kupa Onlusu. Sana içsel huzurunu bul, ilişkilerdeki sıcaklığı kucakla dedi. Günün temel enerjisi seni sevdiklerinle bir araya getiren, kalbini besleyen bir alanı işaret ediyor. Huzuru ve tamamlanmayı arıyorsun ve bugün bu enerji sana çok yakın. İkinci kartımız Değnek Sekizlisi ters geldi. Aceleyle çözmek istediğin bir konuda hayatın ritmini kabul etmeni, süreçlere güvenmeni ve sabırlı olmanı hatırlattı. Bir işin, bir ilişkinin veya bir kararın beklediğin gibi hızlı ilerlememesi aslında sana bir şey öğretiyor. Kontrollü ve sabırlı bir bekleyiş bugün senin ana teman. Ve son kartımız Şeytan, seni kendi içsel zincirlerinden özgürleşmeye davet etti. Mükemmelliyetçiliğin tuzağından çık, kendini suçlama ve olayları olduğu gibi kabul et. Kendine şefkat göster, eleştiri dozunu azalt ve derin bir nefes al. Bugün Başak olarak kendine en çok şefkati göstermen gereken gün. Sana soruyorum, bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi kartın sana en çok dokunduğunu yazmayı unutma. Senin geri bildirimlerin buradaki enerjiyi büyütüyor ve birlikte daha derin yolculuklara çıkmamızı sağlıyor. Unutma, burası senin güvenli alanın ve burada kendini olduğun gibi gösterebilirsin.
Yarınki açılımda kartlar bana çok ilginç bir mesaj fısıldadı. Sürpriz bir para haberi geliyor gibi. Belki uzun zamandır beklediğin bir ödeme, belki yeni bir iş fırsatı. Bildirimleri açarak yarınki önemli mesajı ilk alanlardan olmak için mutlaka abone olmayı unutma. Çünkü evrenin sana getireceği yeni fırsatlar kapıda bekliyor ve ben de burada senin yanında olmaya devam edeceğim. Bugün kendine şefkatle yaklaş, olayları olduğu gibi kabul et ve evrenin ritmine güven. Senin yolun ışıkla dolu sevgili Başak. Görüşmek üzere, kalbinin huzurunu tüm güne yaymanı